Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe. Yeni bir vlog başlatmak istedim. Şimdi oğlum için ve kendim için bir yumurta koydum. Onların haşlanmasını bekliyorum. Mükemmel bir kar yağışıyla uyandık. İstanbul'da kar yağışı var. Aslında biraz önce yağmıyordu, yine başladı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bugün özellikle sağlıklı beslenmeye çalışanlar için bir tatlı tarifi çekeceğim. Tek malzemeyle olacak bu. Gerçekten çok lezzetli oluyor. İzlemeye devam edin. Videonun ilerleyen kısımlarında görüşürüz. Taner'in kahvaltısını hazırladım. Kahvaltıda sadece bunları yediği için genel olarak bunları yapıyorum. Başka bir şey yemiyor. Çünkü çok fazla seçen bir çocuk. Bunları yediğine bile şükrediyorum yani kahvaltıda. Şimdi kendi kahvaltımı da hazırlayacağım. Sonra kahvaltıdan sonra görüşürüz. Şimdi sizinle bir tarif deneyeceğiz. Bu özellikle sağlıklı beslenenler, sağlıklı beslenmeyi düşünenler, bu süreçte tatlı olarak ne tüketeceğini bilemeyenler için inanılmaz güzel bir video olacaktır diye düşünüyorum sizler için. Ve şöyle bir şey var, tek bir malzemeyle yapacağız. Sadece bir tane elma yeterli olacaktır. Şimdi zaten sizle birlikte yapacağız. Siz de tüm detayları göreceksiniz. İnanılmaz basit bir tarif. İçeriğini de istediğiniz gibi tatlandırabilirsiniz. Ben tarçınla tatlandıracağım. Zaten yapım aşamasında birlikte hepsini göreceğiz. Şimdi videoya geçelim. Bir elmam var. Yeşil bir elmam var. Bu arada bu biraz ekşi olabilir. O yüzden tatlandırma ihtiyacı duyabilirim. Elmanız tatlı olduğunda çok fazla tatlandırıcıya gerek ihtiyacınız olmaz. Tatlandırıcıdan kastım da bu arada pekmez olabilir. Tarçın dediğim gibi tarçın olabilir. Hurma özü olabilir. Bu tarz tatlandırıcılardan bahsediyorum. Elmam biraz ekşi olabilir dediğim gibi. Kırmızı elma tercih ederseniz başka bir tatlandırıcıya ihtiyaç duymazsınız. Şimdi ben evde yeşil vardı ve bu tarif için bunu kullanacağım. Elmamızı soyalım. Şimdi ben elmayı rendeleyeceğim ama daha da küçük olmasını istiyorsanız siz rondodan geçirebilirsiniz. Yani bilen şeyden geçirebilirsiniz. Rondodan da geçirebilirsiniz. Benim gibi rende de yapabilirsiniz. Fark etmiyor.
Evet, şimdi ben şöyle rendemi yaptım. Rendenin büyük kısmını yaparsanız, rende yapacaksanız eğer çok daha iyi olur. Ben bir kısmını küçük tarafıyla yaptım. Siz büyük tarafıyla yaparsınız eğer dediğim gibi rende yapacaksanız. Şimdi bunu bir tavaya alacağım. Şöyle bir tavam var. Aslında rende yaptığım için birazcık suyu çıktı ama biraz daha su koyacağım ben içine. Şöyle bir sizi yaklaştıralım. Çok azıcık, çok az bir su yeterli olur. Tamam. Birazcık suyunu çekmesini bekleyeceğim. Suyunu almasını bekleyeceğim. Bu arada siz bu aşamada, şöyle göstereyim. Siz bu aşamadayken içine ceviz de atabilirsiniz. Cevizli bir şekilde de çok güzel olur ama daha sonra değil de içinde bu şekildeyken, hani bu kavurma esnasında atarsanız öyle çok daha lezzetli olur. Ve dediğim gibi eğer ki hani tatlandırma ihtiyacı duyarsanız hurma özü, pekmez gibi, tarçın gibi aynı zamanda tatlandırıcılarla da tatlandırabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli bir tatlı olacaktır. Kaynıyor mesela. Hafif şöyle karıştırarak Arkadaşlar beğenip kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Siz beğenip yorum yapın, abone olun ki ben de sağlıklı tarifler denemeye ya da bu tarz içerikler üretmeye devam edeyim. Ayrıca yorumlarınızda da videolarım hakkında düşüncelerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum gerçekten. Bu şekilde suyunu çekene kadar bırakacağım ocakta arkadaşlar. Sadece 5 dakika kavurmam yeterli oldu arkadaşlar. 5 dakika içerisinde hazır oluyor tatlı. Bu yeterli. Şimdi altını kapatabiliriz. Şöyle tatlımı tabağıma koydum. Benimki aslında bir porsiyonluk ama tabağım büyük olduğu için küçük görünüyor. Şimdi üzerine birazcık tarçın ekliyorum ve tatlım hazır. Şimdi biraz temizlik yapalım. Şöyle tezgahımın üzerini sileceğim. Sarı gücü kullanıyorum bu gibi lekelerde, ocakta vesaire. Ama kokusu çok ağır olduğu için biraz bana dokunuyor. O yüzden sık sık kullandığım bir ürün değil açıkçası. Şimdi başlayalım.
Bir tane para buldum ben.
Ne buldun? Nereden buldun?
Odamda. Gel şimdi ben sana göstereceğim.
Anneciğim bak burayı temizliyorum ya ben bir tane. Şimdi geleceğim tamam.
Anne hemen gel. Sana göstereceğim. Gel.
Onları yerine koy, ben geliyorum hadi.
Ama gel.
Çektim bilmiyorum arkadaşlar ama çekmeye çalıştım. Genel olarak bu şekilde temizlemeye çalışıyorum. Hem duvarlarını hem de tezgahımı komple boşaltıp lavabomun içini de temizledim. Gördünüz zaten. Tezgahımı da, ocağımı da temizledim. Siyah ocak gerçekten pişmanlık. Çünkü siliyorsunuz hemen arkanızdan böyle küçük küçük belki görebiliyorsunuz aynen. Şöyle tozlar birikiyor üzerinde. Yani insanın canı temizlik yapası gelmiyor yani gerçekten. Bu şekilde tezgahımı da temizledim. Kendime bir kahve yaptım. Kahvemi içeceğim. Ancak bugün yapacağım başka bir şey yok. Yemek yapmayacağım. Yemeğim var. Yeşil mercimeğim var. Biraz çorbam var. Sadece bir mantı yapmayı düşünüyorum sadece. O yüzden onu da çekecek bir şey yok. Muhtemelen bundan sonra bugün daha başka bir şey çekmem. Kahvemi içtikten sonra çünkü biraz oğlumla ilgilenmem gerekiyor. O yüzden videoyu şimdilik burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.